<laughs> Yemeğe de başladı. Bayağı da ağzını da açıyor. Evet. Ay ay ay. Evet. İnşallah büyürler. Aman. Sakin olun çocuklar, sakin olun. <laughs> Çok güzel. Ama küçük olan biraz <clears throat> onun ayağı da sakatlanmış. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Eğer herhangi bir bilgisi olan varsa yorumda bildirirse çok iyi olacak. Evet, önce küçük olan. Hadi bakayım aç. Aç. Tamam. Dur dur dur. Hah, şimdi oldu. Ha, dur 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 bir dakika. Aç bakayım oğlum. Hayır, aç bakayım. Açmadı. Hadi oğlum. Evet. Yapamadık. Hadi bakayım, hadi. Hah. Evet, şimdi oldu. Şimdi gelişimleri bu şekilde. İkinci gün biraz daha canlandılar. İnşallah devam edebilirler.